Arkadaşlar bu dersteki konumuz servet üzerinden alınan vergiler olacaktır. Biliyorsunuz ilk derste gelir üzerinden alınanlar, servet üzerinden alınanlar ve harcama üzerinden alınanlar şeklinde üçlü bir ayrım yapmıştık. Gelir üzerinden alınanlar bitti. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, onu anlattık sizlere. Şimdi servet üzerinden alınanlar kısmındayız. Servet üzerinden alınanlar vergi, alınan vergiler kısmında motorlu taşıtlar vergisi, veraset ve intikal vergisi ve emlak vergisini görmekteyiz. Biliyorsunuz ki servet üzerinden alınan vergiler bizim için arkadaşlarım dolaysız vergi kategorisinde ele alınmaktadır. Gelir üzerinden alınanlar ve servet üzerinden alınanlar dolaysız vergi olarak ifade edilmekteydi. Bu dolaysız vergilerden, daha doğrusu servet üzerinden alınan vergilerden ilk olan motor taşıtlar vergisiyle başlamak istiyorum. Bir kere şöyle söyleyeyim size. Motor taşıtlar vergisi bin dokuz yüz elli yedi yılında hayatımıza dahil olmuş bir vergidir ve bin dokuz yüz elli yedi yılındaki adı motor taşıtlar vergisi değil. bin dokuz yüz elli yedi yılında adı Hususi Otomobil Vergisi Kanunu olarak ifade edilmekte idi. Öncelikle motor taşıtlar vergisi başlığı değil de onun yerine Hususi Otomobil Vergisi Kanunu ifadesini görüyoruz. Öncelikle sadece neyi vergilendiriyorlar? Hususi otomobilleri vergilendiriyorlar. Ancak sonrasında bakıyorlar ki hususi araçların dışında başka diğer araçlar da var. O zaman diyorlar ki biz bunun kapsamını ne yapalım? Biz bunun kapsamını genişletelim. bin dokuz yüz seksen yılında bugünkü adı olan kısaca motor taşıtlar vergisi dediğimiz ifade karşımıza gelmektedir. Peki hocam motor taşıtlar vergisi nedir? Motor taşıtlar vergisi deyince neyi anlayacağız? Motor taşıtlar vergisinin konusu dendiğinde neyi bilmemiz gerekecek? Motor taşıtlar vergisinin konusuna baktığımız zaman diyor ki motor taşıtlar vergisi motoru olan kara ve hava taşıtları üzerinden vergi alınmasını ifade eder. Motoru olan kara ve hava taşıtları üzerinden vergi alınması nedir? Motor taşıtlar vergisi olarak ifade edilir. Hocam e bizim ülkemizde deniz taşıtları da var. Deniz taşıtları ne oldu? Arkadaşlarım deniz taşıtları iki bin dokuz yılına kadar motor taşıtlar vergisi kanunu adı altında vergilendiriliyorken artık deniz taşıtları motor taşıtlar vergisi yerine iki bin dokuzdan itibaren ne yaparlar? Harç öderler. Neye göre harç öderler derse tekne boyu uzunluğuna göre harç öderler. Tekne boyu altı metrenin altında olanlar herhangi bir şekilde harç ödemezler ama altı boyun altı metrenin üzerine çıktı.
Her bir noktada uzunluğa göre farklı farklı harç miktarları ödeyecektir. Liman başkanlıkları vardır. O liman başkanlıklarına gidip harç işlemlerini gerçekleştireceklerdir. O yüzden arkadaşlarım deniz taşıtları artık motor taşıtlar vergisi statüsü içerisinde yer almaz. Bize ne lazım? Bize motoru olan kara ve motoru olan hava taşıtları lazımdır. Ama şöyle bir durum var. Hocam motoru olan her kara taşıtı ya da motoru olan her hava taşıtı motor taşıtlar vergisi öder mi diye soracak olursanız dikkat. Arkadaşlarım önemlidir bu yazdıklarım. Sorularda karşımıza gelebiliyor. Birincisi traktör. Traktörler asla ve asla motor taşıtlar vergisine tabi değildir. Çiftçilere bir nevi destek, bir nevi sübvansiyon başlığı altında bu tarz bir uygulama gerçekleşmiştir. Bazı arkadaşlarımız şunu karıştırıyor. Ya hocam bunlar araç muayenesi yaptırıyor. Bak, bakın araç muayenesi farklı bir şeydir. Motorlu taşıtlar vergisinin ödenmesi tamamen farklı kavramlardır. Bunları lütfen birbirine karıştırmayın. Bu bir. İkincisi diyor ki motor silindir hacmi yüz santimetre kübün altındaki mobiletler. Bakın şöyle gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Hemen hemen her mahallede karşınıza gelecek olan bir şeydir. Hani ileriden büyük bir gürültü gelir böyle. Gümbür gümbür gümbür. Acayip hızlı geliyor zannedersin ama bir bakarsın bölümünden yavaş yavaş geçen bir şey vardır. Genelde iki kişi ya da üç kişi, dört kişi bilmem tarzları da vardır. Hani bu gitmeyen, sesi kendi e, hızından çok daha fazla olan bu tarz mobiletler, bu tarz motosikletler de arkadaşlarım nedir? Motorlu taşıtlar vergisine tabi değildir. Bunlar kara taşıtları bazında karşımıza geliyor. Hava, hava taşıtları bazında ne var derseniz, hava taşıtları bazında ise arkadaşlarım bilmemiz gereken ifade şu. Diyor ki bize traktör motorlu motor silindir hacmi yüz santimetre küpün altındaki mobiletler. Arkadaşlar Türk Hava Kurumu'na ait taşıtlar. Buna dikkat edin. Türk Hava Yolları değil, Türk Hava Kurumu. Ya da ya da şu ifadeye dikkat edin. Pek çok kişi bunu ilk defa duymuş olabiliyor maalesef. Türk Kuşu. Türk Hava Kurumu ve Türk Kuşu'na ait taşıtlar da aynı şekilde arkadaşlarım motorlu taşıtlar vergisi ne yapmaz? Motorlu taşıtlar vergisi ödemez. Bunlar motor taşıtlar vergisiyle uzaktan yakından alakası yoktur. Soru şöyle geliyor. Aşağıdakilerden hangisi motorlu taşıtlar vergisine tabi değildir diye soracak sana. Vereceğin ifade belli. Ya traktör diyeceksin, ya yüz santimetre küpün altındaki motosikletler diyeceksin, ya Türk Hava Kurumu diyeceksin ya da Türk Kuşu ifadesini kullanacaksın. Bunlar motor taşıtlar vergisine tabi olmayan kuruluşları ifade ederler. Şimdi diyor ki Hocam, motor taşıtlar vergisinde mükellef kim? Diyor ki motor taşıtlar vergisinde mükellef dediğimiz kişi aracı kendi adına kayıt ve tescil ettiren kişidir. Buna lütfen dikkat edin. Aracı kendi adına kayıt ve tescil ettiren kişi bize neyi verecektir? Bize mükellef ifadesini vermektedir. Yani şöyle de söyleyebilirsin aslında, hani e, kitap bilgide böyle değildir ama ruhsatta kimin adı yazıyorsa arkadaşlarım aracın sahibi otomatikman o kişi olmaktadır. Bazen şöyle sorular gelebiliyor. İşte aracı kullanan kişi aracın sahibidir diyor. Hayır, uzaktan yakından alakası yoktur arkadaşlarım. Aracı satın alan kişi diyor. Hayır, bu noktada evet satın almış olabilirsin ama noterde sözleşmeyi gerçekleştirmemiş olabilirsin. Ya da işte e, trafik şubeden gidip aracı tam anlamıyla üstüne almamışsındır, ruhsatını çıkarmamışsındır. O yüzden hani bu noktada kesin bir tabir varsa o kesin tabir de aracı kendi adına kayıt ve tescil ettiren kişi ifadesidir arkadaşlarım. Buna dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bizi ne yapabilir? Bizi yanıltabilir. Geliyorum bir diğer ifade. Hocam, motor taşıtlar vergisinde tarife yapısı nasıldır diye soracak. Motor taşıtlar vergisinde tarife yapısına baktığımız zaman kendisi sınav sorusudur. Spesifik tarife söz konusudur. Spesifik tarifeden anlaman gereken şey nedir? Hemen sana bahsedeyim. Arkadaşlarım, spesifik dediği şey genellikle miktar üzerinden verginin alınmasını ifade eder. Miktar üzerinden vergi alınır. Yani şöyle anlatayım sana. Herhangi bir şekilde arabanın piyasadaki değerinin hiçbir önemi yoktur arkadaşlarım. Önemli olan şey nedir? Önemli olan şey arabanın motor büyüklüğüdür ve arabanın yaşı olarak ifade edilecektir. Buna dikkat edin. İşte bu tarz miktarlar üzerinden, parasal değer değil, parasal değer deseydi ad valorem olacaktı o gelir vergisi, kurumlar vergisi gibi. Ama burada miktar üzerinden alındığı için buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Buna spesifik tarife adını vereceğiz. Motor taşıtlar vergisinde kaç tarife vardır derse motor taşıtlar vergisinde üç tarife karşımıza gelmektedir. Bir sayılı tarifeye baktığımızda otomobiller, otomobiller, arazi taşıtları, arazi taşıtları ve dikkat, kaptı kaçtılar. Geleceğim. Şimdi diyorsun ki hocam kaptı kaçtı ne demek? Geleceğim, sakin. İki numaraya baktığımız zaman özellikle otobüsler, kamyonlar, ya da kamyonetler ifadesi karşımıza gelmektedir. Üç nolu tarifeye baktığımız zaman ise uçak ve helikopter ifadesi ne yapar? Karşımıza gelmektedir. Öncelikle şu spesifikle alakalı biraz daha konuşmak istiyorum sizlere. Birkaç örneklendirmek istiyorum. Diyor ki miktar üzerinden alınır. Dedim ki arabanın piyasada kaça gidip gitmediğinin hiçbir önemi yoktur. Önemli olan şey nedir? Önemli olan şey arabanın yaşıdır, arabanın motor büyüklüğüdür. Mesela otobüsler. Otobüslerde önemli olan kriter yaş ve yaşın yanında koltuk sayısıdır. Otobüsün amacı nedir? İnsanları bir yerden bir yere taşımaktır. Dolayısıyla koltuk sayısına bakacağız. E, kamyon, kamyonette tonaj bu sefer çok önemli. Kaç ton taşıyacağıyla alakalı bağlantılara dikkat etmeniz gerekiyor. Yaşla beraber tabii ki. Uçak ve helikopterde de kalkış ağırlığı bu noktada karşımıza geliyor arkadaşlarım. Kalkış ağırlığına göre bu tarz vergileme işlemleri ne yapar? Vergileme işlemleri karşımıza gelmektedir. O yüzden buna ad valorem değil, o yüzden buna ne diyeceğiz? Spesifik tarife dediğimiz olayı söyleyeceğiz. Diyor ki motor taşıtlar vergisi her yıl hangi ayda hesaplanır? Arkadaşlarım, motor taşıtlar vergisi her yıl Ocak ayında hesaplanır. Yani kitabi bilgisi tahakkuk etmektedir. Ve motor taşıtlar vergisinin hesaplanabilmesi için sizin gidip herhangi bir şekilde beyanname vermenize gerek yoktur arkadaşlarım. Beyanname vermeden de vergi dairesi bunu her yıl kendiliğinden otomatik olarak ne yapacaktır? Hesaplayacaktır. Ödenecek aşamaya getirecektir. Ve hesaplanan bu vergiler beyler bayanlar iki taksitte ödenecektir. Bunlardan bir tanesi Ocak ayı, bir diğeri ise Temmuz ayı olmak durumundadır. O zaman motor taşıtlar vergisi her yıl hangi zaman diliminde ödenir derse Ocak ve Temmuz ifadesini ne yapacağız? Karşımıza getireceğiz. Bakın şunu sordum. Tekrar ediyorum. Spesifik tarife sınav sorusu olarak geldi. Ee, şu tarifelerden değil de gelirse şurada görmüş olduğun Ocak Temmuz'a dikkat et. Önemli bir ifadedir. Hangi ayda kesinleştiği, tahakkuk ettiği, buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Bir de eğer e, bizi düşürmek isterse şurada görmüş olduğunuz motor taşıtlar vergisi öder ödemez ifadesine dikkat etmemiz gerekmektedir. Dikkat. He, bu arada bakın şunu hatırlatacağız, e, anlatacağız dedik. Unutmadan anlatalım. Kaptı kaçtı. Kaptı kaçtı. Şimdi kanun biliyorsun bin dokuz yüz elli yedi yılına ait bir kanun. E, ve o dönemlerde yedi kişilik araçlar var. O dönemlerdeki yedi kişilik araçlara biz kaptı kaçtı diyoruz. Özellikle İstanbul trafiğinde eskiden var olan taksiler, kapıları böyle terse açılan, yanları böyle damalı olan taksiler, genellikle siyah beyaz filmlerde falan gördüğünüz taksiler kanunda kaptı kaçtı olarak ifade ediliyor.
Günümüze baktığımız zaman da şöyle aklında kalabilir. Hani bagajlarında ekstradan iki koltuğu daha olan, normalde beş kişilik ama koltuklarla beraber yedi kişilik olabilen, ruhsatında beş artı iki şeklinde ifadelerin olduğu araçlar eski dönemin nesidir? Eski dönemin kaptı kaçtısı olarak ifade edilecektir arkadaşlarım. Yani nedir? Böyle bir tabir vardır. Şıklarda görürsen ya saçmalamışlar, kaptı kaçtı ne alaka diye düşünmüyorsun. Şimdi motor taşıtlar vergisiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı bulacağız. Bir, konusu, konusu nedir demiş? Servettir demiş. Bence doğru. Dolaysız bir vergidir dedik. Doğru. Spesifik vergidir dedik. Doğru. Ve yansıtılamayan bir vergidir. Doğru. Ben şimdi motor taşıtlar vergimi ödedim. Kime yansıtabilirim ki bunu ya? Bir K D V gibi ya da bir Ö T V gibi yansıtma şansın var mı? Hayır, yansıtma şansın yok. E, fiili mükellefle kanuni mükellef birbirinden farklı mı? Hayır. Değil. Dolayısıyla yansıtılamaz. Yanlış olan nedir? Yanlış olan ad valoremdir. Çünkü ad valorem için ne dedik? Ad valorem parasal değer üzerinden ne yapılır? Alınmaktadır. Parasal değer üzerinden alındığı için buna örnek olarak neyi verebiliriz? Gelir vergisini ya da kurumlar vergisini örnek olarak verebiliriz arkadaşlarım. Ad valoremden kastettiği odur. Diyor ki motor taşıtlar vergisi ile alakalı güvence önlemleri vardır. Yani ne gibi güvenceden bahsedeceğiz? Hemen söyleyeyim. Diyor ki bir, noterler motorlu bir aracın satışını yapmadan önce vergilerin ödendiğine dair belge istemek zorundadır. Eskiden de bu aslında. Eskiden e, bu kadar bilgisayar çok yoğun kullanılmadığı dönemlerde vergi borcu ödenmeden de bu tarz satışlar vesaireler maalesef gerçekleşebiliyordu. Ya da adam sana diyor ki git temiz kağıdı al, öyle gel ifadesini kullanır. Ama şimdi öyle değil. Şimdi tık arabayı satmak istediğinde notere gittiğinde anında karşında bilgisayar ekranında görüyor. Zaten borcu varsa diyor git kardeş borcunu yatır, ondan sonra gel. İki, aracın muayenesini yapanlar muayeneyi yapmadan önce verginin ödenip ödenmediğini araştırmak zorundadır. E gene aynı şeyden bahsediyor arkadaşlarım. Araç muayene istasyonlarına gittiğinizde, ruhsatınızı, evraklarınızı verdiğinizde onlar zaten direkt bilgileri girdiğinde borcunuz varsa diyor ki borcunuzu yatırın, öyle gelin. Yoksa yapmayacağız. Diyor ki, demek ki bu işlemleri yapmayanlar vergi ve cezalardan nasıl sorumludur? Müteselsil sorumludur. Birlikte sorumludur. Yani şöyle bir durum var. Noter vergi ödenmeden satışı yaptı. Devlet benden de alabilir, noterden de alabilir. Hangimizi yakalarsa ondan alabilir. Ha, sonrasında bana rücu eder. O, o işin farklı boyutu tamamen ama müteselsil sorumludan kastettiği şey budur. İstisnalar vardır. Genel ve özel bütçeli idarelere ait ya da belediyelere ait taşıtlar, yanlarında özellikle yazar zaten resmi hizmete mahsustur ya da siyah plakalı taşıtlar vardır, görmüşsündür.
Karşılıklı olmak şartıyla elçilik ve konsolosluklara ya da bunların memurlarına ait taşıtlar. Bunların plakaları da genellikle yeşildir arkadaşlarım. Trafikte yeşil plaka görürseniz bilin ki bunlar elçilik ve konsolosluk taşıtlarıdır. Özellikle Ankara'da ve İstanbul'da bunları çok daha fazla görebilirsiniz. Sakatlık derecesi yüzde doksan ve daha fazla olan engellinin adına alınan kayıt, kayıtlı taşıtlar ifadesi. Bunlar da motor taşıtlar vergisinden nedir? İstisna olarak ifade edilecektir arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Motor taşıtlar vergisi bu. Yani motor taşıtlar vergisi ile ilgili zaten gelen sorular çok da böyle e, detaylı, çok da böyle şaşalı sorular değil. O yüzden bunları bilmen açıkçası benim için yeterlidir. Geliyorum bir diğer servet üzerinden alınan vergi. Nedir o? Veraset ve intikal vergisidir. Ben bunu hemen başta söyleyeyim sana. Kısaca V I V olarak adlandıracağım. Tamam. Ondan sonra ya bu V I V neydi, ne yazıyor bu adam diye düşünme. Veraset ve intikal vergisi dendiği zaman aklımıza ne gelecek? Bir kere şunu söyleyeyim, hemen ayırayım. Veraset. Verasette ne var biliyor musun? Verasette ölüm var. Veraset ilamı diye bir şey duydun mu? İlla ki duymuşsun. İşte adam ölür. Öldükten sonra veraset ilamını ne yapman lazım? Çıkarman gerekiyor. Hatta buna, bu verasete bazen şöyle bir şeyden bahsediyor. Tereke diyor. Terekenin kelime anlamı nedir dersen, kelimenin tereke e, kelime anlamı mal varlığı demektir. Servetin tamamından bahseder. Tereke diye de ifade ediyor. Sınav sorusunda da tereke diye sordu. Dikkat. Bir de bir diğer ifademiz var arkadaşlarım. O da nedir? O da miras payı dediğimiz olaydır. Tereke ve miras payı. Tereke dediği şey mal varlığın tamamından sorumluluğunu ifade eder. Miras payı dediğimiz şey ise kişinin ne kadar miras payı varsa ondan sorumlu olmasını ifade eder. Ölüm halinde veraset ve intikal vergisi alınır. Veraset ölümle alakalıdır. İntikal. İntikal dediğimiz olay ise arkadaşlarım dikkat etmemiz gereken şey şudur. Sağlar arasında gerçekleşir. Sağlar arasında gerçekleşir ve şöyle bir ifade duyarsın. İvazsız. Yani Türkçesi bedelsizdir arkadaşlarım. İvazsız, bedelsiz kazanımlardan bahseder. Hemen şöyle canlandırayım kafamda. Bakın ben öldüm. Ben öldükten sonra mal varlığım çocuklarıma geçtiyse bu veraset. Ama ben daha ölmeden dedim ki çocuklara gelin toplanın. Siz ben öldükten sonra kesin kavga edersiniz. Miras için birbirinizi yersiniz, konuşmazsınız vesaire. Çünkü bizim ülkemizde pek çok e, ailede bunu görürsün. İşte dayımla konuşmuyoruz, neden miras sebebidir? Teyzemle konuşmuyoruz, neden miras sebebidir? Amcamla konuşmuyoruz, neden işte miras sebebidir şeklinde.
Daha bunlara sebebiyet vermemek için daha yaşıyorken şu senin, şu senin, şu senin şeklinde bir ayrımdan bahsediyorsak buna ne diyeceğiz? Buna da intikal diyeceğiz. Sağlar arasında ivazsız, bedelsiz ifadesi karşımıza ne yapacaktır? Gelecektir. Hocam şöyle bir şey sorsam size aklıma geldi. Şimdi desem ki maddi ya da manevi tazminatlar, maddi ya da manevi tazminatlar acaba ivazsız sayılabilir mi? İvazsız sayılmaz dostlarım. Aklınızda bulunsun. Karşılığı var. Sen adama bir zarar vermişsin ki adam sana maddi tazminat talep ediyor. Ya da sen karşıdakine bir zarar vermişsin ki adam senden manevi tazminat talep ediyor. Dolayısıyla ne var? Bir karşılığı var, bir bedeli vardır. Ama diğer tarafta bağış mesela. Nedir bağış? Hibe. Bunlar nedir? Sağlar arasında ivazsız olarak ifade edilebilir arkadaşlarım. Peki hocam şöyle bir çizgi çizsek hemen. Tahtayı böyle bölsek. Desek ki arkadaşlar veraset ve intikal vergisinin konusu nedir? Veraset ve intikal vergisinin konusu nedir? Şimdi veraset ve intikal vergisinde şöyle bir mantık var. Bir kişinin mal varlığındaki bazı malların karşıdakine geçişinden bahsediyor. Doğru mu? Evet. Sadece bu mal kavramına baktığımız zaman e, gayrimenkul ve menkul olarak ifade edersek bizim için çok daha rahat, çok daha kolay olacaktır. O zaman iki kişi var. Bir A kişisi, bir de B kişisi var. İşte bu A kişisinden B kişisine geçen neler? Menkuller ya da gayrimenkuller. Bunlar arkadaşlarım ne olarak ifade edilecektir? Bunlar veraset ve intikal vergisinin konusuna dahil olmaktadır ifadesi karşımıza geliyor. Ve diyor ki sonrasında, bakın bu önemlidir. Bu söylediğim şey önemlidir. Lütfen dikkat. Veraset ve intikal vergisinde hem şahsilik hem de mülkilik ilkeleri beraber kullanılır. Soru şu. Aşağıdaki vergilerden hangisinde hem şahsilik hem de mülkilik ilkesi bir arada bulunur derse vereceğimiz cevap ne olacaktır? Veraset ve intikal vergisi olacaktır arkadaşlarım. Buna dikkat ediyoruz. Yani nedir? Diyor ki arkadaşlarım vergiye tabi olan ya da vergiye konu olan mal Türkiye'de ise, şimdi malın Türkiye'de bulunması al sana nedir? Mülkiliktir. Mal Türkiye'de ise veraset ve intikal vergisi ödeyeceksin. İki, malı edinen kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ise gene veraset ve intikal vergisi ödenir. Ya bu nedir? Bu da şahsilik ilkesidir. Malı edinen yabancı olsa bile bu kişi Türkiye'de ikamet ediyorsa, ikametgah nerede vardı? Şahsilikte vardı. Gene ne olacaktır? Veraset ve intikal vergisi ödeyecektir. Malı edinen yabancı kişi Türkiye'de ikamet ederse o zaman da bu üç durumda da veraset ve intikal vergisi ne yapılacaktır dostlarım? Veraset ve intikal vergisi ödenecektir. O zaman nedir önemli olan şey? Şahsilik ve mülkilik ilkesinin bir arada bulunma durumu bizlere nedir? Önemlidir arkadaşlarım. Dikkat ediyorsun.